Eğer dizler düzgün bir biçimde yerine oturmamışsa biz heykeltıraşız. Ona normal yataklar yapalım. Kalça yerine tam oturmamışsa kalça yatağını düzeltelim. Ve en önemlisi, hepinize şu çok güzel bir bilgi. Bel, sırt, boyun ağrısı olanlar ya da bel, sırt ve boynunda eğrilik, skolyoz olanlar, kemik çıkıntıları da dahil. Buna en kolay çözüm şu bakınız. Bu kişiyi önce iskelet adamı kafatasını koparalım. Bir şifa havuzuna koyalım. Yan tarafımızda büyük bir yeşil akvaryumla dolu, yeşil bir akvaryum olduğunu düşünelim. İçi şifa suyu dolu. Kafatasını koparıp oraya koyalım. Kürek kemiklerini söküp içine koyalım. Kol, dirsek ve el parmaklarını söküp içine koyalım. Göğüs kafesi kemiklerini söküp